2024 yılına ilişkin enflasyon beklentisi orta vadeli programda %33 iken dün yapılan açıklamayla 2024 yılı sonu enflasyon beklentisi %41,5'a revize edilmiştir. Oysa ki Türkiye'de bugün açlık sınırı 19.500 lira. Asgari ücret 17.000 lira, açlık sınırı 19.500 lira. Bu demektir ki normal enflasyon yüküyle birlikte açlık sınırı artarken üzerine 8,5 puanlık enflasyon sapmasının da yükü gelmiş olacak. Bu şartlar altında Türkiye'de asgari ücretle, asgari emekli maaşıyla yaşamı idare ettirebilmek mümkün değildir. Türkiye'de bu rakamlarla hayatı idame ettirebilmek, mutfak masraflarını karşılayabilmek, beklentilere cevap verebilmek maalesef mümkün değildir. Bu kötü senaryo, %8,5'luk enflasyon revizesi kötü senaryo, bu kötü senaryonun gerçekleşmemesini ama ekonomi yönetiminin de acilen tedbirler almasını bekliyoruz. Sayın Kasım Gülpınar'a kendi açıkladığı rakamla cevap vermek istiyorum. Halkın nabzını tuttum, vatandaşların %73'ü partini değiştirme dediler diyor. Dolayısıyla bu şu demektir, Şanlıurfa halkının %73'ü Sayın Gülpınar'a otur oturduğun yerde seçildiğin partiden bir yere gitme demiş durumda. Bağımsıza geçmiş olması kabul edilebilir bir durum değil. Madem bağımsız belediye başkanı olarak yoluna devam edecekti, hiç Yeniden Refah Partisi'ne gelmeksizin gitseydi, gücünü bağımsızdan deneseydi. Madem ki Kasım Gülpınar'ın oyu Şanlıurfa'da Yeniden Refah Partisi'nin oyunun üzerindedir. Kendi iddiası bu yönde, kendinde keramet vehmediyor. O zaman gitseydi, kendi aday olsaydı, bağımsızdan kazansaydı, bağımsız kalsaydı. Bunu demek hakkımızdır. Biz saygılı bir şekilde eleştirilere karşı cevabımızı vermeye her zeminde hazırız ve bunu ifade ediyoruz. Eğer ki Yeniden Refah Partisi'nden ayrılmasının gerçekten haklı gerekçeleri olsaydı, ayrıldığı gibi başka bir partiye de geçebilirdi. Genel başkanımıza bir vedalaşmadan, alasmarlık demeden, helalleşmeden, gelirken selamla geldi, giderken selamsız gitti Sayın Gülpınar. Bundan dolayı üzgün olduğumuzu ifade ediyorum. Yeniden Refah Partisi teşkilatları 2025 yılı sonbaharında seçim olabileceği düşüncesiyle çalışmalarına devam ediyor. Türkiye'nin uzun süre devam edebilmesi mümkün değil. Görünen köy kılavuz istemez. Türkiye'nin bir erken seçime doğru ilerlediğini görüyoruz. 2025 yılının sonbaharı olabilir, 2026 yılının ilkbaharı olabilir. Bu erken seçim kapıya dayanacaktır. Parti olarak erken seçim tarihimizi de sizlere ifade etmek istiyorum. 2025 yılının sonu olması halinde 23 Kasım Pazar günü erken seçim için makul bir tarih olacaktır.
24 Kasım Öğretmenler Günü zaten pazar. Seçimde okullar kullanıldığı için, öğretmenler de sandık görevlisi olduğu için devlet adına resmi görevli. Bu şekilde bir seçim planlaması Türkiye'nin gündemine gelebilir. Elbette ki muhalefet erken seçimi seslendirmeye devam edecek. İktidar da erken seçimden ülkeyi uzaklaştırmak için devam edecek. Asıl olan seçim değil, geçimdir. Sizlere de kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederim.